Vücut geliştirme ve fitness fiziksel sağlığı iyileştirmek, güçlendirmek ve korumak için son derece önemli olan aktivitelerdir. Vücut geliştirme sadece kasları büyütmekle kalmaz, aynı zamanda bedeninizi ve zihninizi de güçlendiren bütünsel bir süreçtir. Bu disiplin, fiziksel ve zihinsel sağlığı arttırmak, özgüveni yükseltmek ve yaşam kalitesini iyileştirmek için harika bir araçtır. Bu videoda sizlere vücut geliştirme ya da fitness'ın faydalarından bahsedeceğim ve vücut geliştirmenin temel prensipleri ve başarılı olmanın anahtarlarını açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Videolarıma geçmeden önce bu tür videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresim bana en kolay ve çabuk ulaşabileceğiniz platform. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın ki gün içinde yaptığım bilgi dolu hikaye ve reels'larımda sizlere birçok bilgi verebilecek türden arkadaşlar. Bence onları da kaçırmamak adına Instagram'dan beni takip etmeniz yararınız olacaktır diye düşünüyorum. Bir de Mayıs ayı başı gibi Türkiye'ye gelmeyi düşünüyorum ki her geldiğimde sadece ön sipariş ile istediğiniz ürünleri getiriyorum. Ürün siparişinde bulunmak isteyenler de Instagram üzerinden bana ulaşabilirler arkadaşlar. Ve son olarak vucudunugelistir.com web site hizmetinizde arkadaşlar. Sizin için hazırladığım anket sorularını doldurarak bana ulaştırmanız halinde sizlerle mutlaka iletişime geçeceğim diyorum ve artık videoma geçmek istiyorum. Hadi hemen ilk konumuz ile başlayalım ve vücut geliştirme ya da fitness'ın bize kattığı olumlu yönlere bir bakalım arkadaşlar. Her şeyden önce sağlık. Fitness ve vücut geliştirme kalp sağlığını artırır, kan dolaşımını iyileştirir ve metabolizmayı hızlandırır. Düzenli egzersiz yapmak obezite, kalp hastalıkları, diyabet ve diğer birçok kronik hastalık riskini azaltır. Diğer bir faydası fiziksel güç. Vücut geliştirme kas kütlesini arttırarak fiziksel gücü ve dayanıklılığı artırır. Bu günlük yaşamda daha etkili olmanızı, işleri daha kolay kaldırmanızı ve taşımanızı sağlar. Bir diğeri estetik. Fitness ve vücut geliştirme vücut kompozisyonunu iyileştirir. Kas tonusunu arttırır ve vücudu şekillendirir. Bu da daha çekici bir dış görünümüne sahip olmanıza yardımcı olabilir arkadaşlar. Başka bir faydası stres azaltma. Egzersiz yapmak stres seviyelerini düşürmeye ve ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Egzersiz sırasında salgılanan endorfinler mutluluk hissi ve rahatlama sağlar. Başka bir faydası kemik sağlığı. Ağırlık kaldırma gibi direnç antrenmanları kemik yoğunluğunu artırır ve osteoporoz riskini azaltır. Denge ve koordinasyon fitness aktiviteleri denge ve koordinasyonu geliştirir. Bu yaşlanma sürecinde düşme riskini azaltır. Ve özgüven, düzenli egzersiz yapmak kişinin kendine güvenini artırır. Gelişen fiziksel güç ve görünüm genel özgüveni artırabilir. Uyku kalitesi üzerindeki etkisi, egzersiz yapmak uyku kalitesini artırır ve uyku düzenini düzenler. Daha iyi bir uyku genel sağlık ve zindelik için önemlidir. Yaşlanmayı yavaşlatma, düzenli egzersiz yapmak yaşlanma belirtilerini azaltır. Kas kütlesini ve esnekliği koruyarak yaşlanma sürecini yavaşlatır. Sonuç olarak vücut geliştirme ve fitness fiziksel ve zihinsel sağlığı iyileştirmek, günlük yaşam kalitesini artırmak ve Daha uzun, sağlıklı bir yaşam sürmek için önemli bir araçtır. Herkesin yaşam tarzına uygun düzenli egzersiz yapması ve sağlıklı bir yaşam sürmesi önemlidir. Ve geldik ikinci konuya. Peki vücut geliştirme ya da fitness'ta başarıya ulaşmak için neler yapmalıyız ya da nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi de bunlara bakalım. Hedef belirleme ve planlama. Vücut geliştirmeye başlarken net hedefler belirlemek önemlidir. Bu hedefler kas kütlesini artırmak, yağ yakmak, fiziksel gücü artırmak veya genel sağlığı iyileştirmek gibi olabilir arkadaşlar. Hedeflerinize ulaşmak için uygun bir antrenman programı ve beslenme planı oluşturun. Bir diğer önemli özellik ya da olmazsa olmaz düzenli egzersiz. Vücut geliştirmenin temelini düzenli egzersizler oluşturur. Kardiyo ve direnç antrenmanlarını kombinleyerek kas gelişimini ve yağ yakımını destekleyen bir egzersiz rejimi oluşturabilirsiniz. Ayrıca antrenmanlar arasında yeterli dinlenme süresi bırakmak iyileşmeyi teşvik eder ve sakatlanma riskini azaltır. Doğru beslenme, vücut geliştirmede beslenme büyük bir öneme sahiptir arkadaşlar. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineral bakımından zengin bir diyetle beslenmek kas büyümesini destekler ve performansı arttırır. Ayrıca yeterli miktarda su içmek de önemlidir. Çünkü hidrasyon kas performansını iyileşmeyi etkiler arkadaşlar. Bir diğer etki iyileşme ve dinlenme. Vücut geliştirmede antrenmanlar kadar dinlenme ve iyileşme süreci de önemlidir. Yeterli uyku almak, kasların onarımı ve büyümesi için gereklidir. Ayrıca aşırı antrenman yapmaktan kaçınmak ve vücudunuzu dinlendirmek sakatlanma riskini azaltır ve performansı artırır. Mental güç ve motivasyon. Vücut geliştirmenin fiziksel bir boyutu olduğu kadar zihinsel bir boyutu da vardır arkadaşlar. Motivasyonunuzu yüksek tutmak, hedeflerinize odaklanmak ve zorluklarla başa çıkmak için mental güç geliştirmek önemlidir. Pozitif düşünce, sabır ve kararlılık başarıya giden yolda sizi ileri taşır. Uzun vadeli yaklaşım. Vücut geliştirme bir maraton, bir sprint değildir. Sabırlı olun ve sonuçların zaman alabileceğini kabul edin. İlerlemenizi izlemek için ölçülebilir hedefler belirleyin ve bu hedeflere doğru adımlarla ilerleyin. Başarı sürekli çaba ve kararlılık gerektirir. Vücut geliştirme sadece fiziksel görünümü değil, aynı zamanda yaşam tarzınızı da dönüştürebilen kapsamlı bir disiplindir. Kendinizi geliştirmek, sağlık ve mutluluk için harika bir yoldur. Başarıya giden yolda tutku, disiplin ve kararlılıkta ilerleyin ve her adımda kendinizi geliştirme fırsatını değerlendirin dedikten sonra artık videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakın. Arkadaşlar Mayıs ayı başı gibi Türkiye'ye gelmeyi düşünüyorum. Eğer siparişleriniz var ise şimdiden benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bütün Genmax ürünleri başta olmak üzere peptit, sarmlar ve HGH gibi bütün bileşikleri ön siparişlerle sizlere getirebilirim. Yapmanız gereken Instagram'dan bana ulaşmanız. Arkadaşlar videomdan memnun kaldıysanız beğenmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize önce sağlık, sonrasında bol kazanç ve bol sporlu günler diyorum. Hoşçakalın.